Adnan Oktar'a on bin yıl ceza çıkan tarihi duruşmadan kesitler. Karardan sonra bekleme salonunda adeta bayram havası vardı. Kutlamalar yapıldı. Herkes birbirini tebrik etti. Adnan Bey ve arkadaşlarının sevinci ve neşesi yere göğe sığmıyordu. Arkadaşlarımız Adnan Bey'e aslansın, sonuna kadar yanındayız tezahüratları yaptı. Adnan Bey tezahüratlar karşısında sağ kolunu havaya kaldırarak parmağı ile Allah birdir işareti yaptı. Arkadaşlarımız gülerek memurlara aldıkları ceza miktarlarını söyleyerek mutluluklarını ifade ediyordu. on bin yıl gibi ağır cezalara rağmen Adnan Bey'in ve arkadaşlarımızın coşkusuna, sevincine jandarma, infaz memurları ve gazeteciler hayret ve hayranlık duydular. Bazı memurlar, cezaevinde tutuklu ve hükümlüler de cezaya hayret ettiler. Burada en ağır suçlarla yargılanan otuz kişiyi öldürenler bile sizin kadar ceza almadı diyerek şaşkınlıklarını ifade ettiler. Yeni tutuklanan arkadaşlarımız da büyük bir tezahürat ve coşkuyla karşılandı. Tutuksuz sanıklar, izleyiciler ve aileler en son arkadaşlarımız salondan çıkarılana kadar hepsini tek tek kutlayarak yoğun tezahüratlarla uğurladı. Kişiyi nasıl bilirsin kendi gibi düsturuyla trajik, ağlamaklı bir ortam seyretmeye geldiklerini düşünen gazetecilerin bu bayram havası karşısında yüz ifadeleri görülmeye değerdi. Kelimenin tam anlamıyla şoka girdiler.